Dostlar merhaba. Kasımpaşa'dayız. Kasımpaşa'da bir camimiz var. Camiye dikkat edelim ne olduğunu söylemeden önce. Camimizde iki tane kubbe var. Minare ortada. Değişik açılardan baktığımız zaman ister yukarıdan, caddeden camimizde gemi şeklinde yapıldığını görürüz. Caminin mimarı tabii ki Mimar Sinan. Mimar Sinan bu cami yaparken minareyi tıpkı geminin direği gibi, yelkenli geminin direği gibi tam orta yere koymuş burada ve özel bir cami, farklı. Dedik ya Mimar Sinan'sa tabii ki eserleri de farklıdır buranın. Kim yaptıran? Piyale Paşa. Piyale Paşa Camii Kasımpaşa'da. O dönemde tabii buralar bu kadar şimdiki gibi kalabalık değil, farklı. Burayı külliyeler yapıyor. Hem cami var, hem şadırvanı var, hem mektebi var. Külliye diyoruz. Yani en az 7 tane eser var. Bu ara yeri gelmişken söyleyelim, külliye olabilmesi için hastanesi, misafirhanesi, taphanesi, aşevi, kütüphanesi, Sıbyan Mektebi ve tabii ki olmazsa olmaz camisi var. Caminin içerisine birazdan gireceğiz. İçerisi de çok farklı göreceksiniz. Caminin içindeyiz. Cami içine baktığımız zaman dedik ya gemi şeklinde yapılmış olan cami diye, ahşapları görürsünüz. Tıpkı geminin iç dizaynı gibi. Üst tarafta müezzin mahfilinin sağ tarafında ve hanımlar mahfili, caminin iç süslemesi, vitraylar, mihrap, minber, yine simetrik olarak tıpkı gemilerde olduğu gibi sol tarafı da müezzin mahfilinin sağ ve sol tarafı da aynı şekilde gemi şeklinde yapılmış. Giriş kapılarına baktığımız zaman sağdan ve soldan giriş kapıları, dediğim gibi Mimar Sinan özellikle burayı Piyale Paşa Camii'ni, şu anda bulunduğumuz cami Piyale Paşa Camii'ni gemi şeklinde yapıyor ve bu cami yapıldıktan sonra burası daha da gelişmeye başlıyor. Dediğim gibi Kasımpaşa'dayız. Burada bir özellik daha var. İleride duruyor. Caminin hemen yakında su terazisi de var. İstanbul'a dışarıdan su getiren su terazileri de var. İnşallah başka programımızda da su terazilerini anlatırız. Evet, Piyale Paşa Camii'ndeyiz. İstanbul'u gezmeye adım adım devam ediyoruz. Allah'a emanet olun.